Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin başrollerinde yer alan yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun yepyeni görüntüleriyle geldim. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer siz de benim gibi bu çiftimizi seviyorsanız ve beğeniyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.